Biraz da tebessüm alabilir miyim? Süper. Şu telefonu kullanalım mı? Aynen, aynen süper, harika. Çene yukarı. Tamam. Bir de fincanı da alabilir misin acaba eline? Süpersin. Bir de böyle kocaman bir kahkaha alabilir miyim senden? Süpersin. Süper, netiz değil mi?
Çok iyi.
Harika, tamam. Bu setup biter arkadaşlar. Beş dakika mola. Makyajını değiştirecek misin?
Evet Mahur Hanım.
Tamam, sen değiştir o zaman, bekliyoruz.
Buyurun makyajı alalım.
Nasıl gidiyor?
Harika hayatım. Bayılacaklar.
Süper.
Burası da Mahur'un iş yeri.
Baban geldi. Yanında da yakışıklı biri var.
Ne? Hayda. Babacığım hoş geldin. Hayırdır, ne işiniz var burada?
Maraşlı bundan sonra bir saniye bile yanından ayrılmayacak. Eksik olmasın, kırmadı beni.
Nasıl yani?
Seni korumak için.
Şaka değil mi? Şaka. Ama nereden çıktı bu?
Ya yerine birini bulana kadar birkaç hafta idare edecek bizi işte.
Olmaz. Olmaz, hayatta olmaz. Yani dalga geçer herkes benimle. Tamam sağ olsun. Hayatımı kurtardı da ben öyle istemem yanımda birini falan.
Kızım sen değil, ben istiyorum zaten.
Koruma mı dedi?
Ne koruması ya? Aşiret miyiz biz?
Baba olmaz diyorum.
Kızım, sana fikrini soran olmadı. Ya dizimin dibinde oturursun, dışarı adımını atmazsın ya da dışarı çıktığın her an Maraşlı yanında olur. Tamam mı? İki hafta. Hatırım için, sık dişini.
İki hafta.
İki hafta.
Her yere mi gelecek peki?
İstisnasız.
Baba rezil olacağım ama ya. Hayır gerçekten rezil olacağım, anlamıyorsun ki beni.
Maraşlı kızım sana emanet. Maraşlı'nın sözünden çıkmayacaksın.
Oldu. Bir de G P S'li tasma falan takalım istersen bana.
Gerekirse onu da yaparım kızım. Hadi bakalım, size kolay gelsin. Benden sana senet. Sakın bakma gözünün yaşına.
Sağ ol.
Siz devam edebilirsiniz isterseniz.
Siz de ayakta kalmayın isterseniz.
Hı hı.
Bekle ki çıksın, dökülsün dilimden dökülmesi gerekenler. Bekle. Eksik kaldı yarımdan fazlası kaldım kalabalık ortası yekte.
Gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Bir ölüyü taşıyorum üstümde. Sanki gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Ölümü taşıyorum üstümde. Sanki vakit dolmadan, çok geç olmadan gideyim buralardan. Vakit dolmadan, güneşim batmadan, gözüm dolmadan gideyim buralardan. Çok geç olmadan, vakit dolmadan, güneşim batmadan gideyim buralardan. Vakit dolmadan, çok geç olmadan, gözüm dolmadan gideyim buralardan. Çok geç olmadan gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Bir ölüyü taşıyorum üstümde. Sanki gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Ölümü taşıyorum üstümde.
Süpersiniz.
Sanki istediklerim nasıl bilir misin biliyorum desem bile.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkesin eline sağlık.
Eline sağlık.
Bitirdik. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Geç, geçmiş olsun.
Eline sağlık. Geçmiş olsun.
Ay teşekkür ederim.
Hepimize.
Ya ne yapsak, onu da mı çağırsak?
Yok canım, ne işi var onun?
Ben çağırırım.
Hayır hayır, ne gerek var, çağırma.
Bekle.
Ya yazık ya, niye öyle diyorsun? Masum masum bakıyor.
Ay Ecem.
Ee, buyurmaz mısınız?
Yok abisi, sağ olun.
Hadi elinize sağlık. Elinize sağlık.
Kızlar. Bu adam yalnız biraz acayip, bana abisi falan dedi. <laughs>
<laughs> İyi işte sana da eğlence çıkmış oldu demiştim ama.
Biraz.
Sen asıl haberi verdin mi?
Yo hayır, dur şimdi, hiç sırası değil.
Aa, olmaz.
Ecem.
Hayır, hayır, hayır. Hepiniz buraya bakın. Canımız Mahur'umuz Selmek Dergisi ödüllerinde yılın fotoğrafçısı seçildi.
Oo, çok iyi. Tebrik ederim canım benim.
İnanmıyorum ya, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ne zaman bu ödül töreni?
Yarın.
Süper.
Vallahi bunu kutlayacağız. Ben bütün organizasyonu yaptım.
Aa, yok ya, hiç gerek yok kutlamaya falan.
İtiraz